Doktora gidiyorsun. Oram ağrıyor, buram ağrıyor. Kan veriyorsun. Kan değerlerin sapıtmış. İşte saçların dökülüyor. Veya efendim kirpiklerin dökülüyor. Veya dudakların kuruyor. Veya derin dökülüyor. Kurdeşen döküyorsun. Egzaman var. Kansersin. Ayağında mantar var. Tırnakların kırılıyor. Kilo alıyorsun, kilo veriyorsun, kilo alamıyorsun, kilo veremiyorsun. Karnın ağrıyor, sindirim sistemin bozuk. Bağırsak çiz. Kabızsın veyahut ishalsin veyahut ikisi de değilsin. <laughs> Bağırsak tembelliği. Hiçbir çıkış yapamıyorsun. <laughs> Miden yanıyor, reflüsün, gastritsin, dişlerin çürüyor, plak oluşturuyor veya dişlerin sararıyor. Depresyondasın, anksiyeten var, beynin çalışmıyor, Alzheimer'sın veya uyku problemlerin var veya Parkinson'sun veya Huntington'sun veya e, kalbin ağrıyor, kalp krizi geçiriyorsun. <laughs> Veya başka damarların daralmış, e, beynine pıhtı atmış, damar tıkanıklığı yaşıyorsun. Şekerin var, şekerin yüksek, hormonal bozuklukların var, tiroidin var, pankreasın çalışmıyor. Ayak parmaklarına kan gitmediği için insülinden dolayı ayağın uyuşuyor. Belinde fıtık var, siyatik sinir ağrısı çekiyorsun. Ondan sonra boynunda düzleşme var. Cinsel iktidarsızlık yaşıyorsun. O ne? <laughs> Ha, polikistik oversin, böbrek sorunun var, diyalize girmen gerekiyor. Bunların hepsine sebep olarak stresi sayabiliriz.